Herkese merhaba. Evet, bu, bu kez e, fazlaca ara verdim. Sebebi de e, arkadaşlar biraz rahatsızlandım. E, domuzlara karşı hiçbir düşmanlığım yok benim ama e, domuz gribi olmuşum. E, bayağı bir sarstı. Üç gün e, kemiksiz yatırdı yani. E, ağrılarım vardı. E, nasıl bir hastalıksa anasını satayım. E, epey sarstı yani. O yüzden de buna biraz ara vermek zorunda kaldım. Sizlerden de ayrı kaldım. Ama şimdi kaldığımız yerden nasıl devam edeceğiz bir bakalım. Ee, macunlamıştık. Ben şöyle bir yokladım zaten zımparayla. Ee, kuruduktan sonra da zımpara yapacağız demiştik. Ee, kaba bir macun yaptık. Sıra geldi zımparaya. Zımparayı nasıl yapacağız arkadaşlar? Ee, ben yüz yirmilikle başlayacağım. yüz yirmilik zımparayla başlayacağım. Zımparayı çeşitli şekillerde yapabiliriz. Mesela böyle gördüğünüz gibi <clears throat> boğazım kuruyor. Ee, böyle gördüğünüz gibi yaprak zımparayı alıp bu şekilde sürebiliriz. Genelde yuvarlak gövdeli e, tekneleri zımparalarken verevine verevine, yani böyle çaprazlama zımparalarsak arkadaşlar yuvarlak hatları bozmadan bu şekilde zımparalayabiliriz. Zımparalama yaparken dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi e, çok fazla toz biriktirmeden, teknenin üstünde çok fazla toz biriktirmeden, burada bayağı kaba bir zımpara e, macun olmuş. O tozu temizlemek gerekiyor. Çünkü zımparamızın arasını doldurur. Doldurduğu zaman da hem zımpara verimli iş yapmaz, hem zımpara verimli iş yapmaz, hem de zımparaladığımız yerde e, hiç gereksiz çizgiler bırakır, çizikler yapar. Yani burada birikmiş olan toz e, sıcakla, yani sürtünmeden kaynaklanan ısınmayla yapışır birbirine, orada topaklar oluşturur zımpara kağıdı üzerinde. O topaklarda <coughs> zımparaladığımız zemin üzerinde çizikler, çukurlar oluşturur. Evet, ne dedik? Bu şekilde zımparalayabiliriz.
Bir başka şekil, yine zımparayı şöyle elastiki bir, elastiki demeyelim, lastik bir e, takozumuz var. Bu takozu zımpara satan yerlerde, nalburlarda falan bulabilirsiniz. Zımpara takozu diye. Şu şekilde daha geniş yüzeyleri daha eşit şekilde zımparalayabilirsiniz. Bu her iki şekilde de sık sık biriken tozu temizlemeye dikkat edeceksiniz. Hem teknemizin üzerinde hem de zımpara kağıdımızın üzerindeki birikintilerden kurtulmamız gerekiyor. Bir başka şekil yine takoz, ahşap bir takozla zımpara devam edebilirsiniz. Üç şekil gösterdim. Her üç şekilde de zımparayı ve zımparaladığımız zemini temizlemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz kısa sürecek. Ee, maalesef rahatsızlığım hala devam ediyor. Ee, biraz daha iyi olduğum zaman daha uzun ve detaylı videolar çekmeye gayret edeceğim. Ama bir sonraki videoya kadar siz benim gösterdiğim şekillerde teknenizi eğer macunladıysanız ve macununuz da zımparaya hazır hale geldiyse zımparalamaya başlayın. Teknenin yüzeyi istediğimiz şekli aldıktan sonra, yani istediğimiz gibi boyaya hazır artık dediğimiz ana kadar zımparaya devam edeceğiz. Ondan sonra yapmamız gereken bir kenardan sadece parampeti ne yaptık? Kenarları çizdik, güzelce kestik ve bıraktık. Diğer tarafı yapmadık henüz. Neden? Çünkü gemilerde, e, bu teknelerde önemli olan simetridir arkadaşlar. Yani teknenin iskele tarafı neyse sancak tarafının da aynı olması lazım. Çok özel hizmet teknelerinde, gemilerinde e, bu şart aranmaz ama genelde bu bizim klasik teknelerimizde, e, vapurlarda e, Simetrinin büyük önemi vardır. Hem estetik açıdan güzel görünür, hem de çizen öyle çizmiş. Çizen öyle çizdiyse biz de öyle yapacağız tabii ki. Estetiğe önem vereceğiz. Aksi takdirde yaptığımız işte bir işe yaramaz. Zımparalamaya devam. Özeti bu. Daha önce de söylemiştim ya. Bir modelcinin ya da en azından benim e, pek keyif almadığım yönlerinden biri budur. Macun çek, zımpara yap. Macun çek, zımpara yap. Gerçekten hem biraz yorucu hem biraz pis. Ha bir de bakın, zımpara yaparken hemen şuradan size göstereyim. Ortaya çıkacak hatalar gö- göstereyim. Burada mesela şurada bir çizgi görünüyor. Bu neden kaynaklanıyor? Şu çıtayla şuradaki çıta arasında yükseklik farkı doğmuş. Bu bizim yapıştırmamızdan kaynaklanan bir hata olabilir. Ya da iki çıta arasındaki kalınlık farkından da olabilir. Öyle ya, çıtayı ben ne demiştim? iki çarpı beş milim olsun demiştim ama kendi sardığım çıtalarda bile bir buçuk milim, yani yarım milim bile fark vardı. Dolayısıyla da sardıktan sonra böyle hatalar ortaya çıkabiliyor. Mesela burada da çukur kalmış. İşte bu zımpara işi bittikten sonra kaba zımparada belli olmuyor. Ama kaba zımparayı bir şey macunda belli olmuyor. Ama e, macunu kabaca zımparaladıktan sonra hafifçe e, hatalar görünmeye başlıyor. İşte o hatalar biz ne yapacağız? Zımparayı tamamladıktan sonra nerelerde hatalar var oraları kalemle işaretleyeceğiz. İşte burası dolacak. Şurası dolacak gibi. Şurası mesela zımparalanacak gibi. Ee, o işaretlemeleri yaptıktan sonra e, macunumuzu çekeceğiz. Tekrar oraları dolduracağız. Ama macun çekmeden önce de yapmamız gereken ve hiç ihmal etmememiz gereken bir şey var. O da macun çekeceğimiz yüzeyi çok iyi temizlemek arkadaşlar. Eğer temizlemezsek orada toz kalırsa o toz e, macunun zemine yapışmasına engel olacaktır. Kurusun. Kuruduktan sonra siz zımpara çekerken kabuk kabuk kalkacaktır. O da kalkmadı diyelim. Onu da atlattık diyelim. Fark et, fark etmedik ama onu da bir şekilde atlattık diyelim. Ee, sıra boyaya geldi. Boyamızı da attık. Güzelce Teknemizi süsledik, şeye koyduk, e, sergiye koyduk. İki gün sonra, üç gün sonra bir gelip bakacağız ki oralar kabarmaya, çatlamaya başlamış. Çünkü altında hava var zaten. Isıyı gördükçe, sıcak gördükçe. Ben onun için şey diyorum zaten. E, modelleri mümkün olduğunca güneşten uzak tutun. Niye? Mutlaka hata vardır diye söylemiyorum onu. Hava kabarcık kalmıştır diye söylemiyorum. Sonuçta yaptığımız, kullandığımız malzeme ahşap. Ahşap güneşin altında çatlar, ısınır, gerilir, bükülür ve sizin işinizi ziyan etmek için çaba sarf eder. Bu nedenle gölgede kalsın. Direkt güneş görmesin. Bu şekilde hem ömürleri daha da uzar, hem de ne bileyim güneşten yanmasın ya teni. Evet. Arkadaşlar zımparaya devam. Bir sonraki videoya kadar zımparaya devam edeceğiz. Muhtemelen bir üç dört gün sonra e, tekrar size video çekebileceğim. E, tam iyileşemedim çünkü. Bu arada buna da devam edeceğim ki sonraki videoya hazır olsun. Beni takip etmeye devam edin. Takip edin, beğenin. Varsa yorumlarınızda yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Haftalarda mutlaka program.